Site yerine geldik.
Şuradan da şuraya doğru yapalım. Biz buralarda karavanla konaklayabiliriz bu arada. Bu arada benim ailem bir ev taşınma mevzusu oldu.
Evet, biz Bursa'ya gelince tabii malum taşınma işleri <laughs> bizden sorulur.
Site burası. Şuraya bir yere park edelim.
Burası. Şimdi onlara sürpriz yapacağız.
Evet, onlara sürpriz yapacağız.
Geldiğimizden haberleri yok. Geleceğimizi biliyorlar da bugün geleceğimizi bilmiyorlar.
Şöyle biraz daha yanaşayım sokaklar.
Yanaşalım, öyle çekelim.
Alo.
Alo, ne yapıyorsunuz?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi, biz de mola verdik.
Ne taraftasınız?
Geliyoruz, az kaldı sayılır. Birkaç saat oradayız gibi. Sen konum göndermişsin.
He.
Kaçıncı blok?
K blok. Yani demir kapıdan girdiğinde sol yapıyorsun.
Tamam.
Solundaki bina değil, onun yanındaki bina. Hemen bir daha sol yapıyorsun, sağında kalıyor.
Anladım. İçeri girerken güvenlik bir şey var mı? Site mi? Nedir, ne değildir? Fotoğraflardan gördüm.
Site site güvenlik var.
Tamam. İsim vermemiz gerekiyor mu?
K10'a geldik dersiniz.
K10'a geldik diyeceğiz. Tamam.
Hı hı.
Biz herhalde 1,5-2 saate kadar falan orada oluruz.
Tamam.
Haydi.
Tamam o zaman.
Haydi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Tam önündeymişiz.
Tam önündeymişiz.
Bas.
İşte sürprizin en kötü tarafı bu. Böyle olunca sürpriz yapamıyorsun.
Kilitli kapılarda olunca sürpriz olmuyor.
Kim o demeden kapıyı açtılar.
Gel bakalım. Gel aferin. Dur lan. 5.
Hoş.
Oy.
Ve asansöre bindik.
Ve asansördeyiz. Aylar sonra bir asansöre bindik. İnşallah kalmayız. Dedi.
Ağzına ayrı. <laughs>
<laughs> Dedi ve kaldılar. Ve onca yolculuktan sonra Bursa'ya geri döndük.
Bursa'dan merhaba herkese.
Evet, merhabalar. Peki Bursa'ya niye döndük? Neden döndük? Niçin buradayız? Yoksa yolculuk bitti mi?
Yok yoksa.
Hani Türkiye turu yapıyordunuz?
Allah korusun. <laughs> İlk defa bizim videomuza denk gelenler için bir kısa bilgilendirme yapalım istersen önce.
Olur.
Biz 2021 değil mi?
2021.
2021. 2021 yılında karavanımızı yapıp kirada oturduğumuz evden ayrılıp karavana yerleştik. 2 yıldır karavanda hem yaşayıp hem geziyoruz, çalışmıyoruz.
Evet, çalışmıyoruz, işimiz gücümüz yok. Emekli olamadık ikimiz de maalesef şimdiki verilere göre. <laughs>
Ne diyeceğimi unutturdun ya, emekliliğe girince dur kafam karıştı.
Kafası karıştı.
<laughs>
Biz 2021 yılında ilk tura çıktığımızda
Evet, karavana yerleştiğimizde daha doğrusu ilk.
evet, hep bize şu soru soruluyordu. Karavan bitince nereye gideceksiniz, nereye gideceksiniz? İkimizin de aklında hiçbir yer yoktu.
Evet.
Sadece tek bir nokta haricinde ki aynı zamanda bu eski bir Türk geleneği aynı zamanda. Çoğunuz belki bilmez, belki bazılarınız bunu bilir. Sen söylemek ister misin onu yoksa ben mi devam edeyim?
Evet. <laughs> Çünkü yaptıkça ben <laughs> sen konudan konuya devam et.
<laughs> Hadi. Eski bir Türk geleneği, sefere giderken, bir tura çıkarken ya da çok uzun soluklu bir geziye çıkarken ailenin büyüğü ziyaret edilirmiş.
Buyurun.
Ondan icazet mi denir ona? Ne denir?
Evet.
O ziyaret edilir, helallik alınır ve yola devam edilirmiş. Biz de dedik ki, şimdi tamam ailelerimizi ziyaret ettik ama esas bir büyüğü ziyaret edelim ve ilk rotamız bizim Anıtkabir'di.
Evet.
2021'de.
Tek planımız oydu. Anıtkabir'e gittik ilk önce. Orada vakit geçirdik. Eski videolarımızda izlemek isterseniz ilk videolarımızda çok güzel görüntüler var orada da.
Evet, ilk videolarımızdan biridir.
Oradan sonra gezmeye başladık aslında. Ama tabii haliyle ailelerimiz Bursa'da olunca gezip gezip Bursa'ya geri dönüyoruz.
Evet.
<laughs> Bu sefer de 2023 Ocak'ta, bu yıl, yani bu yıl Ocak'ta hep istediğimiz Türkiye turu rotasına çıktık.
3 Ocak'ta.
Türkiye turu rotasını şöyle belirledik. Bursa'dan çıkıp Ege, Akdeniz, Doğu ve Karadeniz olarak devam etmek istiyoruz.
Kıyı ve sınır şeridi.
Kıyı, sınır şeridi. Evet.
Yapmak istediğimiz, birincilikle yapmak istediğimiz şey bu.
Evet. İlk yani böyle bir tur planladık. Görmediğimiz yerler vardı. Gördüğümüz ama çok vakit geçiremediğimiz yerler vardı. Yani Ocak ayında yola çıktık. Mayıs 14 bugün <laughs> Bursa'ya geri döndük. Çünkü malumunuz seçim var.
Seçim var, evet.
Seçimde oy kullanabilmek içinse ikamet adresinizde bulunmanız gerekiyor. Hemen kısaca ona değineyim mi?
Değinelim.
Unuttuk mu diğer konuda bir şeyi? Unutmadık herhalde.
Herhalde anladım.
Kısaca anlattık yani <laughs> kendimizi yine. Şöyle karavanda yaşanabiliyor evet, fakat ikamet adresi alamıyorsunuz. İkamet için Türkiye Cumhuriyeti yasalarına göre sabit bir adresiniz bulunmak zorunda. Ve haliyle biz de ailelerimizin evlerinde ikametlerimiz.
Görünüyor.
İkametler burada olduğu için oy haklarımızı da burada kullanabiliyoruz. O yüzden Bursa'ya geri döndük.
Evet. Bununla ilgili sosyal mecralarda çok şey dönüyor. Hani artık ikamet alınabilmeli, işte aracın plakasına ikamet yazılabilmeli vesaire gibilerinden çok fazla olay dönüyor.
Evet. Nasıl yapıldığı ile ilgili hep fikirler var fakat kimse bilmiyor bu durumu ama öyle bir şey maalesef ki yok.
Ya bizim ülkemizde yok, sadece bu söylemler işte yapılabilmeli, edilebilmeli, olmalının ötesine geçemiyor.
Geçemiyor.
Olsa nasıl olur?
Olamaz bence ya.
Yani bence de olma ihtimali çok çok düşük.
Bana çok yani resmi belge evet tamam senin plakan var sana ulaşabilirler bir şekilde ama yazılı hiçbir evrağı sana getirip veremez ki hele bizim gibi hareketliysen.
Evet. Tabii.
Mesela şey olabilir işte campingde karavanını bırakıyorsundur ya da işte sabit noktaların vardır adreslerin işte ikinci, üçüncü adres olarak gösterebilirsin belki. Ama yolda kimse seni durdurup da işte atıyorum seçim pusulanı gidip hangi muhtardan alacaksın falan gibi.
Aynen öyle.
İşte dijital ortamda gelişti her şey ama işte bazı şeyler hala evrak üzerinden <laughs> devam ediyor.
Aynen öyle. O yüzden bir sıkıntı söz konusu var.
Pek olası bir şey gibi değil.
Bu da işte birçok kişi tarafından sorulan bir soru aslında.
Evet.
İkametgahı nasıl yapıyorsunuz? Nasıl oluyor? Adres nasıl veriyorsunuz? Evrak işleri nasıl hallediyorsunuz? Diyen çok fazla insan var. Bunu yapamıyorsunuz. Karavana ikamet alamıyorsunuz. Bu olayın en büyük sıkıntılarından bir tanesi bu.
Onun haricinde ufak tefek adresle alakalı işleri çözebiliyorsunuz. İşte bir kargonuz geleceği zaman belirli bir adres bırakıyorsunuz.
Evet.
Ne bileyim bir sipariş verdiğinizde falan ama maalesef devlet için resmiyette bu asla <laughs> geçerli değil. Sabit bir ikamet adresi zorunlu.
Aynen öyle.
O yüzden Bursa'ya geri döndük. Sabit ikamet adresimiz <laughs> gözüken yerlere. Yani ailelerimizin evleri olduğu için ailemizin evi olmasa
Ne yapardık bilmiyorum.
Bir arkadaşım falan. <laughs>
Ya muhtemelen misafir olarak görünürdü.
Evet.
Çünkü öyle de bir sistem var.
Evet, evet.
Misafir olarak şey yapılabiliyor.
Yani alternatifler bulunuyor her şekilde.
Yani
İnşallah yarın hep beraber oylarımızı kullanacağız.
evet.
Seçimle ilgili çok uzun uzun konuşmak istemiyoruz. İstemiyorum ben. Sen bilmiyorum.
Ben de istemiyorum çünkü biraz fazla doluyuz ikimiz de o konuda, onu biliyorum yani.
Evet. Daha önceki 19 Mayıs, 29 Ekim bayram videolarımızda da görebilirsiniz.
Evet.
Biz bu durumlarda biraz hassasız. Ülkemizle ilgili konuların hepsinde hassasız. Güzel günlere ulaşmayı umuyoruz.
Refah içinde yaşayabildiğimiz ki coğrafi konum olarak gerçekten refah içinde yaşayabileceğimiz bir konuma sahipken
Çektiğimiz çileler bitsin istiyoruz <laughs> kısacası.
evet, yani mazota 20 liraları vermek, ne bileyim bir yarım kiloluk bir yoğurda 30 küsur lira para vermek.
Evet. Ülkemizde hep sıkıntılar vardı. Yani Cumhuriyet tarihinin başlarından itibaren hep bir sıkıntı, hep bir yönetimin kötülüğüne dair, ötekisi olsa daha iyi olurlar falanlar filanlarla geçmiş hep. Ama hiçbir tarih boyunca bu 100 yıllık tarih içerisinde insanlar açlıktan yakınmadılar.
Evet.
Üzülerek söylüyorum. Söylemek istemiyorum. <laughs> Yani
Yani açlık sınırının 30 bin liraların, bakın 30 bin liraların üzerine çıktığı bir ülkede yaşıyoruz.
evet.
Sadece %1'lik bir kesimin zenginliklerine zenginlik kattıkları, orta direğin tamamen kalmadığı, çünkü şu anki konumda ya zenginsiniz ya da fas fakirsiniz.
Evet.
Bakın fakir bile değilsiniz ya da fas fakirsiniz.
Evet.
Bizim aylık ortalama hayatta kalmak için geçindiğimiz rakamlar gerçekten çok komik rakamlar.
Böyle.
Bununla ilgili ben bir video da çekmeyi planlıyorum. Nasıl geçiniyoruz, ne yapıyoruz diye.
Evet.
Orada size bütün detaylarıyla anlatacağım ben bunu. Hani gerçekten çok saçma bir süreç yaşıyoruz. Yani çok dediğim gibi hani konuşma yükseldikçe stres oranı da yükselmeye başlıyor.
Evet. Yani şimdi şöyle, hani karavanda yaşıyorsunuz, geziyorsunuz, çalışmıyorsunuz falan filan, hani lüks gibi bir hayat düşünülmesin. Biz Cumhuriyete, ülkemize, ülkemizin kurucusuna minnet duyan Türk vatandaşlarıyız.
Aynen öyle.
Ve 40 yıllık, ikimiz de 40 yaşındayız, 41 sayılırız. 40 yıllık ömrümüzün yarısı heba oldu. Kısa ve açıkçası net yani. Şimdi çalışmıyoruz. Bu hayata ulaşabilmek için yıllarca çok çalıştık. Ama asla hakkımızı alamadık. Ben bundan sonrası için herkesin hakkını, hak ettiğini alabildiği yıllar görmeyi diliyorum.
Biz de artık hak ettiğimiz mutlu günlere ulaşmak istiyoruz.
Evet.
20'şer küsür yıllık çalışma hayatlarımızdan ayrıldık. İşte az önce de dediğim gibi lüks içinde yaşamıyoruz, karavanda yaşıyoruz ve inanılmaz az nasıl diyeyim, az rakamlara yaşıyoruz aslında. Yani temel ihtiyaçlar bazında yaşıyoruz. Ama hakkımız yenmediği için huzurlu yaşıyoruz.
Çünkü evet, zamanımızı tamamen kendimize ayırabiliyoruz, düşünebiliyoruz, sorgulayabiliyoruz, üretebiliyoruz ki en önemlisi de o.
Zamanımız bizim.
Biz birçoğunuz biliyor artık, biz makrome üreterek hayatımızı idame ettirmeye çalışıyoruz. İkimiz de tam zamanlı motosiklet kullanıcısıydık. 4 mevsim motosiklet kullanıcısıydık ve çok fazla ekipmanımız vardı.
Evet.
Motorlarımızı birini sattık, birini de satma arifesindeyiz. Geçtiğimiz gün onun kararını aldık. Elimizdeki ekipmanları da satma kararı aldık. O da bize bir destek olacak bu süreçte.
Evet, yani kolay, lüks ve rahat gözüken bir yaşam için aslında çok bedel vermeniz gerekiyor. Bizim ikimizin de çocukluk hayalleri, işi olan motosikleti bıraktık mesela.
Kesinlikle.
Motorlarımızı sattık, ekipmanlarımızı satıyoruz. Yani şu ülkede refah ve huzur içinde yaşamamız gerekirken, yani yiyecek ekmeği, içeceği, ne bileyim herhangi bir gıda malzemesini ya da mazotu düşünmeden rahat rahat yaşayabilecek çağlardayken maalesef hepimiz hep bir şeylerin derdindeyiz. Küçücük çocuklar hep bir hayat telaşesi düşüncesinde. İşte bu bu kadar pahalı, ben bu işi yaparsam böyle olacak. İşte test kitabı almak için dert yanıyor çocuklar falan yani. Hani çocuklar bunları düşünmemeli. Ama maalesef şimdiye kadar böyle gitti. İnşallah bundan sonra.
İnşallah her şeyin çok güzel olacağı, her şeyin insani şartlarda olacağı. Yani bilmiyorum, gerçekten konuşmaya başlayınca geriliyoruz ve evet, yine çıkamadık işin içinden.
<laughs> Evet, konuşmayacağız dedik ama yine çıkamadık işin içinden. Fazla fazla doluyuz. Hepimiz gibi aslında. Yani bunu görüp sessiz kalmak mümkün değil maalesef.
Yani hani çok girmeyeceğiz dedik ama yine de çok girdik. Bu bölümleri ne kadar çok koyarız bilemiyorum ama edit kısmında muhtemelen çoğunu keseriz.
Keseceğiz büyük ihtimalle çoğunu.
Yani
Tutamıyoruz çenemizi.
çok dertliyiz.
Hepimiz gibi maalesef öyle.
İşte seçim için sadece Bursa'ya döndük. Dediğimiz gibi biz televizyon bile izlemiyoruz. İşte Bursa'ya döndüğümüz için bir iki bir şeyleri takip etme ihtiyacı duyduk. Bakalım neler oluyor diye. Demeseydik sinir harbi geçiriyoruz ikimiz de.
Bilmiyorum.
Düşünebilen, sorgulayabilen insanlar için gerçekten çok zor dönemler yaşıyoruz. Akıl sağlığı çok önemli.
Evet.
Koruyabilmek lazım. Sakinliği koruyabilmek lazım. Umarız seçim ülkemiz için çok güzel olur. Sonuçları hepimiz için hayırlısı olur. Biz çok umutluyuz. Güzel günleri göreceğimize inanıyoruz.
İnşallah.
Güzel günler görelim.
Güzel günler görelim. Güzel günler yaşayalım. Happy Top'u en iyi şartlarda 80 yıllık bir ömrümüz var zaten. Biz bu ömrün yarısını bitirdik. Kalan yarısında da gerçekten mutlu, mutlu olmak istiyoruz. Normal şartlarda bu hafta sonu size farklı bir video yayınlayacaktık ama seçim özel videosu yapalım dedik. Ve işte biraz önce de bahsettiğim gibi çok bahsedilen karavanla ikametgah kısmına bir açıklık getirelim dedik. Yani bize sorulan sorulardan birine cevap vermek istedik açıkçası. O yüzden de seçim için iyi olan kazansın diyoruz.
Pardon. Max'cim ezdim biraz. İyi olan kazansın. İyi insanlar kazansın.
Evet, iyi insanlar kazansın. Yani çok da bu konuların üzerine konuşmak istemiyorum açıkçası. Gerçi yarım saattir konuşuyoruz ama hani çok siyaset konuşma taraftarı insanlar değiliz. Çok da o taraflara girmek istemiyoruz. Çünkü bir yerden sonra sinir seviyeleri yükseliyor. Konuşmalar sertleşiyor.
Gözyaşları sel oluyor. <laughs> Ben tutamıyorum ya.
Evet, biraz önce gördüğünüz üzere gözyaşları yerinde tutulmuyor.
O duygu yoğunluğu herhalde.
O yüzden mümkün mertebe siyasetten ve o tür mecralardan uzak durmaya çalışıyoruz. Happy Top'u dediğim gibi 80 yıllık bir ömrüm var. Yarısı zaten geçti. Kalan yarısını da bu tür saçmalıklara ayırmak istemiyorum açıkçası şahsen.
O seçimden sonra
Seçimden sonra Türkiye turuna kaldığımız yerden devam etmeyi planlıyoruz.
en kısa zamanda inşallah.
İnşallah. Buradan çıkarken bir iki tarihi yer var. Çok ünlü. Oralara uğrayacağız. Oralarda çekim yapmayı planlıyoruz. Ondan sonra Frig Vadisi birçoğunuz biliyordur muhtemelen.
Evet.
Frig Vadisi'ne gitmeyi planlıyoruz. Oralarda yine çekim yapmayı planlıyoruz.
Böyle bir kere de tekrar Antalya'ya geri dönmek yerine geze geze gidelim diye düşünüyoruz inşallah.
Evet. Aynen. Antalya'dan bu tarafa gelirken çok güzel bir konak noktası ile denk geldik. Biz Google haritalarda bulduk. Tamamen ücretsiz ve çok fazla size hizmetin sunulduğu bir belediye konak noktası. Orayla ilgili bir video yapmayı planlıyoruz. Ondan sonrasında da zaten Antalya'ya tekrardan inip Antalya'da bir iki arkadaşımız var. Onlarla görüşüp ondan sonra orada biraz makreme satıp para kazanıp
Evet.
Biraz para kazanıp yola devam etmeyi planlıyoruz.
Tura kaldığımız yerden devam edeceğiz. Böyle bir mola olmuş oldu böylelikle.
Evet, ufak bir mola olmuş oldu. Hem ailelerimizle bir görüşmüş olduk. Bayağı özlemişlerdi. Zaten son bir ayımız hadi gelseniz artık seçim var, seçim var, seçim var diye geçiyordu. Hem onların gönüllerini yaptık. Hem biz kalan ekipmanları işte tekrardan satışa koyacağız. Onları bir arkadaşımızın yerine bırakacağız. O satışını üstlenecek.
Evet, makromeleri siteye ekleyeceğiz.
Evet.
Karavanda biraz düz zemin olmadığı için fotoğraf çekme konusunda sıkıntı yaşıyorduk. Yeni ördüğümüz modelleri yüklemek için. Şimdi hazır Bursa'dayken arka planlar ayarlayıp onları yükleyip hatta belki videoya kadar yüklemiş oluruz yeni modelleri de siteye.
Evet. Onu halledecek. <laughs> Evet. Yeni modeller yüklenecek. Öyle yani makreme konusunda da şöyle, yeni modelleri yükleyemeden modeller satılıyor. O yüzden yükleyemiyoruz.
Evet.
Yani bu ara bayağı bir hızlı.
Hatta yükleyemediğini bırak, fotoğraf çekmeden satılan birkaç model oldu. Yani bitirdik, dışarıda örüyoruz hava güzelken, belli bölgelerde müsaitken etraf.
Evet. Evet.
Bitirdik, daha fotoğrafını çekmeden son iki tanesi öyle satıldı. İkisinde hiç fotoğrafını bile çekemedik.
Aynen. Aynen öyle.
Olsun, iş olsun da. Biz yeniden öreriz, siteye yükleriz onları. <laughs>
Evet. Yani devamlı farklı modeller yapmaya çalışıyoruz zaten makremede. İkimiz de yapıyoruz biliyorsunuz. Şu anda tek gelir kaynağımız, net gelir kaynağımız o.
Evet.
Bize yetiyor. Bizim için kafi. Zaten fazlasında hiçbir zaman gözümüz olmadı. Yine aynı şekilde Türkiye turunu bitirmeyi planlıyoruz. Tabii bu esnada sponsorluk gelir, ne bileyim belki biri ben sizin mazotunuzu karşılayayım der.
Ya. Ya.
Benim için bir iki tane video çekin der.
<laughs>
Neden olmasın? Yani
Mazot dedin, kalbimden vurdun.
<laughs> ya aslında
<laughs> Tabii şu anda yani yeme içmenin haricinde tek masrafımız o aslında yani. Hani arızadır vesairedir gibi durumlar.
evet. Evet.
Ekstrem durumlar haricinde.
Gerçi bizim gezme olayımız da farklı. Biz öyle işte buradan çık Antalya yapmıyoruz. İşte buradan Antalya'ya inmemiz herhalde bir 20 günü falan bulacak diye tahmin ediyorum.
Büyük ihtimalle.
Ortalama 5 noktada konaklasak her nokta 4 gün. Doğal olarak yarım depodan belki biraz fazla mazot yakacağız.
Evet.
O yüzden bizim mazot masrafımız düşük olduğundan dolayı aslında giderlerimiz düşük.
İdareli kullanıyoruz her açıdan, işte gıda da aynı şekilde. İdareli harcıyoruz kazancımızı.
Evet.
Mazot da aynı şekilde. Ona göre yol kilometre hesabı yapıyoruz. İdare ediyoruz. <laughs>
Evet, bir şekilde idare ediyoruz. Sistemin dışında bu sistemle ilgili de hani hep sistem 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 diyorum son birkaç videoda. Sistemle ilgili çok soru soruluyor sosyal medya üzerinden, özellikle Instagram üzerinden. Bu sistem nedir?
Size ne gibi kısıtlamalar?
Şikayet ettiğimiz sistem nedir diye bir video çekelim bence.
Evet, yani aklımızda o aslında, son birkaç gündür konuşuyoruz onu.
Gerçekten öyle. Konuşuyoruz.
Bununla ilgili de bir video çekmeyi planlıyoruz. Hani sistem nedir? Biz nasıl sistemin dışında hayatımızı idame ettiriyoruz? Tam zamanlı karavan hayatında bu iş nasıl oluyor? Ve bir de köpekle bu iş nasıl oluyor? Onunla ilgili de bir detay videosu yapacağız. O yüzden bizi takip etmeye devam edin. Çok güzel videolar, çok güzel içerikler gelecek. Merak ettiğiniz, şimdi biz 2021'den beri tam zamanlı olarak yaşıyoruz. 8. aydan beri de Max bizimle birlikte.
Evet.
Bu konular hakkında merak ettiğiniz ya da kendinize bir karavan yapacaksınız ama bir yerde tıkandınız, o konu hakkında merak ettiğiniz herhangi bir şeyi sorabilirsiniz.
Karavan yapımı, karavan hayatı, karavanla ilgili hemen hemen her konuda tecrübemiz oldu tabii bu 2 sene içerisinde.
Evet. Evet.
Sadece çekme karavanlarla ilgili pek bir bilgimiz yok ama iç proje, tasarım vesaire gibi durumlarda sormak istediğiniz, size yardımcı olabileceğimiz bir şeyse eğer sorular, seve seve yardımcı oluruz.
Evet.
Sorulardan belki bir video oluşturabiliriz. Merak edilen sorularla ilgili.
Evet.
O yüzden aklınızda olan ya da bizimle ilgili merak ettiğiniz şeyler varsa sormaktan çekinmeyin. Seve seve yanıtlarız.
Artık seçim konusunda kapattığımıza göre inşallah ülkemiz için, bizim için her şey çok güzel olur diyorum ben. Sadece
İnşallah.
bizi izlediğiniz için, bize tahammül ettiğiniz için <laughs> tahammül ediyorlar mıdır bizi?
Bu stresli günlerde <laughs> çünkü izlerken de yine tam aynı gün olacak.
<laughs> Evet.
Kafanızı dağıtmak için bizi izlediğiniz için. <laughs> Yine de kafanızı dağıtamadığımız için de ayrıca özür diliyoruz.
<laughs>
<laughs>
Yeni videolarda, yeni maceralarda, umarız daha güzel günlerde görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.